Seni yaramaz küçük çocuk, buraya gel.
Ne? Buraya mı gel? Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ne oluyor böyle? Arkadaşlar bu pizzacı beni çağırıyor. Ben nereye geleyim? Bak ya, beni çağırdı. Kendi yok ama ortada. Buraya da pizzaları koyup koyup gitmiş. Nereye gitti acaba? Hemen şöyle bakayım. Aa, buraya da yazı bırakmış. Şimdi dön diyor. Buradan mı git diyor acaba? Valla buradan <laughs> git demedi kesin ama ben gideceğim gene de. Başıma neler gelecek bilmiyorum. Arkadaşlar videoya başladık. Başlamadan önce aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmuyoruz kesinlikle. Şimdi hemen oyunun... Bomba asansör nereye gidiyor böyle? Abo ne? Buraya insan parçalarını atıyor. Şuna bak. Ben nasıl bir pizzacıya geldim ya? Ben normal bir oyuna girmek istemiştim ama. Bu kafa atıyor bir de, şuralara bak ya. Gövde, bacak, kol, ne ararsanız var burada. Benim buradan Allah, bismillah, bunlar ne böyle? Ayı kapanı koymuş buraya ya. Tuzak da kurmuş. Ben bu arkadaşın pizzacı olduğundan şüphelerim var arkadaşlar. Umarım bir sorun yaşamayız burada ya bak. Bu ışıklar gitti. Arkadan gülme sesleri de geliyor. Ne oluyor? Aa, dibime gelmiş. Ya sesi açacaktım duymak için. Arkadaşlar sesi açmaya çalıştım duymak için, arkamdan gelmiş. Allah, ben ne yapacağım burada? Ben nasıl kaçacağım? Bak nereden geliyor acaba? Az önce nereden geldi onu da göremedim. Aha, beyazlık var orada. Allah'ım buradan geliyor bu. Pizza. Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir şey soracağım. Pizzanın içine ne katıyorsunuz? Bir tarif verebilir misiniz bana? Hayır. Geliyor vallahi geliyor. Atla şuradan, atla atla atla. Alt üstü tarif soracaktım ya. Nasıl yapıyorsun diye soracaktım. Zaten kol bacak falan gördüm başta. Büyük ihtimal öyle şeyler katıyor. Sormasam daha iyiydi. Hemen şuradan geçeyim de kaçmam lazım benim buradan. Bak aşağıya da zehirli atık koymuşlar. Düşmek istemiyorum burada. Hayır, düşmek istemiyorum. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Merdivenlerden çıkıyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Bakalım şöyle bir. Doom geliyor diyor. Doom kim? Allah, pizzacı burada. Arada beni görmüyor mu? Beni... Apo bana bakıyor. Vallahi bana bakıyor anne. Bana bakıyor bu. Arkadaşlar bana bakıyor. Çıkamıyorum. Tuvalete geçmem lazım. Saklanayım şuraya. Nereye saklanacağım? Hala bana bakıyor. Ben buradan nereye gidiyorum? Doom geliyor diyor. Aa, kapı var ya burada kocaman. Arkadaşlar kocaman kapıyı görmedim ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Harbiden bana bakıyor bu. Allah'ım kaç buradan. <laughs> Kaç buradan. Ne diyor? Kobe'ye dikkat etme. Yeni Türkçe öğrenmiş gibi konuşuyorum ya. O buraya örümcek ağları mı koydun? Ne yaptın? Ya sen nasıl bir pizzacısın ya? Allah. Ağdan aşağıya düştüm. Arkadaşlar nereye gidiyoruz ya? İyice korkmaya bak işte bak. Buraya da dikenler, şeyler, tuzaklar kurmuş. Şunlara bastığım anda arkadaşlar büyük ihtimal bu dikenlerin arasına patlayacağım böyle. Pastırmamı yapacak. Sonra gidip beni de pizza malzemesi olarak koyacak. Benden sana pizza malzemesi olmaz. Pizzacı abi ona göre. Borulara bak ya. Nasıl boru koymuşlar şuraya. Buradan düşer miyim sizce? Ay, düşmek istemiyorum buradan. Düşmeyeyim ne olur. Bitmiyor mu artık bu? Hayda, bitmiyor vallahi bitmiyor. Başım döndü artık. Allah bak en... Al. Ben ne kadar şanslıyım ya. Son merdivende düştüm ama düşerken de aşağıdaki şeye takıldım. Allah'tan. Oh be. Baştan başlamak zorunda kalacaktım az daha. Şimdi nereye geldik? Bak işte ya. Bak işte ya. Gene korkunç sesler gelmeye başladı. Ne diyor? Yukarı, yukarı, yukarı. Tamam başka yer yok zaten. Yukarı gideceğiz. Buradan başka nereye gidebiliriz ki?
Arkadaşlar vallahi gidiyoruz gidiyoruz ama ben korkuyorum ya. Şimdi ne diyor? Vent'e git diyor. Vent nerede ama? Vent'in yerini... Allah geliyor, buradan geliyor. Arkadaşlar geliyor. Anne. <laughs> Lan nereye gideceğim? Al. Yakaladı ya. Zortlayacağım biliyordum burada ya. Ama biliyordum. Şimdi bana Vent'e git diyor. Vent'in yerini... Bak gene geliyor. Soldan geliyor bu sefer. Onu gördüm. Allah şöyle duvarın dibinden kaçarsam. Aa sanırım Vent burada. Arkadaşlar Vent'i buldum. Kaç buradan. Oh be. Buradan da kurtuldum. Ya bu nasıl bir manyak pizzacıymış ya. Ben nasıl bir bölüme girdim? Şuradan atlayıp hop hop geçtim. Tamam şimdi sırada ne varmış arkadaşlar? Sırada lazerler var. Garip grup. Şu, garip grup ne ya? <laughs> Ben Türkçeyi de unutuyorum ya bazen. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz. Benim için çok önemli. Bir de videoya like bırakırsanız çok mutlu olurum. Şimdi sıra... Abo. Ben konuşurken nereye geldiğimin farkında değilim. Bunlar ne böyle? İskelet var her yerde. Bu iskeletler niye dans ediyor?
Toplamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal, oltayı attı.
Neyse daha fazla burada durmak istemiyorum. Aa buradan çıkmam lazım. Bunun elinde bir şey var. Bunu aldık ama nereye gidiyoruz? Sanırım arkadaşlar bununla kapıyı açacağız. Bana kazıyı bul demiş ama buldum zaten. Kazı nerede? Ya şuradan ben nasıl geçeceğim ama bak çarpacaklar bana şimdi. Şöyle yavaş yavaş geçersem. Heh. Açtım kapıyı. Açtı aç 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 aç. Gidelim buradan gidelim buradan. Hadi Olcan. Hadi. Heh. Kurtuldum arkadaşlar. Bas tuşa bas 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 bas. Yukarı aşağı nereye giderse gitsin artık. Şuradan kurtulmak istiyorum ya. Asansör yukarı çıkarken arkadaşlar aşağıdan hemen 2 saniyenizi ayırıp eğer abone olup olmadığınızı kontrol ederseniz çok sevinirim. Bu asansör nereye gidiyor böyle bu arada ya? Baksanıza yukarıya doğru çıkıyor ama belki bir yarım saattir asansördeyiz, şuna bak. Aha geldik sonunda. Geldik ama nereye geldik şuna bak ya. Burada da gene büyük tuzaklar var. Şöyle koş Olcan, koş koş koş, üzerime saplanacak, hayır. Ölmek istemiyorum vallahi, burada ölemem. Burada ölmek istemiyorum, en korkunç yer bura. Burada ne yazıyor? Kitchen yazıyor. Mutfağa gidiyoruz. Hemen buradan mutfağa gidelim bakalım. Burası mutfak mı şu an? Bu nasıl? Abu! Bak gene kafa atıyor. Kelle, kol, bacak. Ya bu pizzacıyı ben şikayet edeceğim. Gerçekten şikayet edeceğim ama. Adam pizzanın içine ne kattığı belli değil ya. Şuna bak. İnsanları da öldürüyor bu. Oo buradan da hızlandım, ne oluyor? Burada da yavaşladım bak işte. Ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar şuraya kadar gitmem lazım sanırım. Ama ben buradan nasıl gideceğim? Şuna bak. Hayır zıpla. Hayır. Çok güzel zorladım ben burada ya. Ben buradan geçmem çok zor ama baksanıza bakın. Burası şey yapıyor, yavaşlatıyor. E ben buradan nasıl geçeceğim? Çok zor. İmkansıza yakın bir şey. Ama sizler için yapacağım bunu. Yapmam lazım. Hadi Olcan. Şöyle şunun üstünden gidersek bir şey oluyor mu? Aynı. Değişen bir şey yok. Şöyle geldik. Hop atladım. Allah. Bunlar beni aşağıya düşürüyor ama. Bunlar beni aşağıya düşürüyor. Bak. Gene geliyorlar. Üzerinden zıplarsam tamam, sorun yokmuş. Şöyle Allah zıplayamadım. Son anda. Son anda. En azından bu sefer biraz yaklaştık diye düşünüyorum. Şimdi tekrardan deneyeyim. Burayı geçmem. Allah. Bak gene hızlandı bir anda ya.
Tamam, bu sefer arkadaşlar full focus oldum. Konsantre oluyorum. Oldum. Bayağı bir konsantre oldum. Şimdi burayı geçeceğiz. Geçeceğiz burayı, geçeceğiz. Yapacağım ben bunu. Yapacağım. Şöyle hop hop. Gel sen de. Gel sen de. Heh. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Hadi. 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 Oh be. Son anda. Hadi lütfen. Lütfen yanmak istemiyorum artık burada. Hayır hayır. Son yerde yanmayacağım ama ya. Burada yanılır mı? Yandığım yere bakın ya. Of of. O kadar gelmiştim. Neyse. Gene yaparız ya. Bir şey olmaz. Tamam. Sakin olacağım. Bu sefer daha da tecrübeliyim artık. Hadi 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 hadi. Yaptık yaptık. Allah geri düşürdü beni. Bak itiyorlar beni. Şöyle hop tamam. Hop şöyle tamam. Şöyle atlarsam oldu. Vallahi oldu. Konuşamadım. O kadar konsantre oldum ki. Şurada bir nefeslenek ya. Bu neymiş böyle? Bu yolu yap diyor. Açıkla diyor. Bu yolu yap. Neyini açıklayayım ben sana bu yolun? Buraya mı atlayacağız? Aha. Atladık vallahi. Ben de diyorum ne yapacağız? Şifre falan var zannettim. Ama aşağıya lava gidiyor bu. Hocam durdurur musunuz bunu? Kim yönetiyor bunu? Oh durdu. Sesimi duydular sanırım. Şöyle atlayayım. Aşağıya lavın içine gidiyordum az daha. Bak ya gene lavların üzerinde zıplayıp zıplayıp duruyorum. Buradan aşağı düşersem çok pis yanarım. Düşmemem lazım. Şöyle geldim. Hadi buradan çık. Nereye geldim ya? Ya ben hiç mi önümü görmüyorum? Cidden bu kadar kötü oynayamam. Neyse geçtim, burayı da geçtim çok şükür. Şimdi sırada ne varmış bakalım. Derken bu yol diyor. Ne yol? Bu yol, bu yol da ne yol? Aa, şurada, burada şey varmış. Gözükmüyor. Ay düştüm. Zorladık gene olsun. Şimdi burada arkadaşlar şöyle geldiğim zaman bakın. Gözükmüyor. Kamufle oluyor. Şöyle yapınca anladım orada bir şey olduğunu. Hop. Az daha diyordum ki bu yol nereye gidiyor acaba? Ha, burada da yanmazsın ya. Burada da yanmazsın olacaksın. Neyse dur. Halledeceğiz şimdi. Halledeceğiz. Ufak tefek hatalar, teknik hatalar arkadaşlar. Bunlar önemsiz şeyler. Şimdi biz buraya geçeceğiz. Hiç merak etmeyin. Geçeceğiz. Vay be. Kaç defa yandım? 4-5 defa yandım rahat şu ana kadar. Ama artık geçmek istiyorum lütfen. Şöyle yapsam. Gene ama yetişemiyorum ki oraya. Nasıl yetişeceğim? Sanırım bir sıkıntı var burada ya. Yetişilmiyor. Aa yetişiliyormuş ya. Ben yetişilmiyor zannettim de yetişiliyormuş. Tamam. Çözdük. Sıkıntı yok. Burayı halledeceğiz. Vallahi geçtik buradan ya. Buradan da geçtik. Hemen çıkalım da şuradan yeni checkpoint alalım. Yoksa burada ben bir daha yanarsam geçemeyeceğim. Aha biri geliyor. Kimsin sen? Vallahi bu bir yere gidiyor ama nereye gidiyor? Run away diyor. Ne? Run ana sayfa. Ana sayfaya mı koş? Ana sayfa nerede? Ne ana sayfası? O nereden çıktı? Arkadaşlar pizzacıdan kurtuldum. Benim ilk başladığım yere benziyor. Evet orası. Ama ben nereye gideceğim burada? Karanlık burası. Hayda. Aa. Bura kapkaranlık. Ne diyor? Burada bir şey yazıyor. Bir dakika. Arkadaşlar buraya koş diyor. Ay ışıklar gitti gene. Karanlık oldu bak. Bak ya, kötü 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 sesler duyuyorum şu an. Vallahi pizzacı gene geldi. Ya bırak artık peşimi ya. Bırak peşimi. Ben nereye gidiyorum? Bana orman içine kaç diyor ama burada bir şey yok ki kaçacak. Umarım ormanın sonunda düzgün bir şeyler vardır. Kaçarım buradan. Aa burada çitler var arkadaşlar. Nereden kaçacağım şöyle? Zıplayabiliyor muyum? Hayır yakaladı beni. Yakaladı.
Ya ormanın içine gir diyorsunuz. Giriyorum ama ormanın içinde de bir şey yok ki. Kaçacak yer bulmam lazım benim burada. Şu arkadaşı takip edelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şunu takip edersek belki bu yolu biliyordur. Ben bilmiyorum çünkü. Bak yine dibime kadar geldi ya. Çok hızlı geliyor bir de. Dostum nereden kaçacağız? Çabuk yer söyle. Aha burada bir yer varmış. Zıpla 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 geliyor arkamızda. Arkadaşlar kurtulduk be. Kurtulduk çok şükür. Vay be, oyunu da bitirmişiz arkadaşlar. Eğer videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.